Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çarpıcı bir haber. Fenerbahçe'deki belirsizlik ve teknik direktör İsmail Kartal'ın yaklaşımı birçok yabancı oyuncuyu ayrılma noktasına getirdi. Başta Dzeko olmak üzere birçok futbolcuya Arap ülkelerinden talip var. Bu nedenle sürpriz girişlerin olabileceği vurgulandı. Bir de foto maçta bir haberimiz var. Sezon sonu 10 yolcu haberi. Onu da verelim arkadaşlar. O da geldi. Sarı lacivertlilerde sezon sonunda en az 10 oyuncuyla yollar ayrılacak. Bunların başında Mert Hakan, <coughs> Serdar Aziz gibi isimler geliyor. Altta Radek Krunic de gidici bir şeklinde bir haber var. Sabahta daha da çarpıcı bir haber var. Hepsini bağlıyorum. Sana öyle sözü vereceğim Tayfun abi. Fenerbahçe'de İsmail Kartal ile takımın iki yıldızı arasında yaşanan soğukluğun nedeni belli oldu. Teknik ekibe Mirkovic de gelsin. Dzeko ile Tadic özür diliyorum. Ligin ikinci yarısından itibaren taktik düşünceler konusunda Kartal'la ters düştü. Başkan Ali Koç'a Kartal'ın ekibinin yetersiz olduğunu belirtip daha önce Fenerbahçe forması giyen Mirkovic ismini önerdi. Kartal gerek yok dedi. Zoran Mirkovic bir dönem Fenerbahçe'de forma giydi. Mustafa Hoca döneminde Zoran Mirkovic. Şimdi bir, görüyoruz ki haberler üzerinden Dzeko ile İsmail Hoca arasında bir problem var. İki, Dzeko ile İsmail Hoca arasındaki problemin ötesinde Tadic'le de bazı ters düşmeler var. Mirkovic ismini talep etmişler. Hayır denmiş. Şimdi Livakovic Zufic'i istedi. Geldi. İki oyuncu Mirkovic'i istedi. Yani oyuncuların sürekli teknik heyet talebi var <coughs> Fenerbahçe'de olmuş. Bunları görüyoruz.
Haber doğru ise demem gerekiyor. Çünkü bilmiyorum. Haber üzerinden konuşuyorum. Sevgili meslektaşım da kusuruma bakmasın yani. Onun haberiyle ilgili bir değerlendirme yaptığım için bunu söylüyorum. Bu ifadeyi kullanıyorum. Bugünün haberi Fenerbahçe'den de herhangi bir hareket görünmediğine göre haberi doğru kabul ederek değerlendirmemi yapayım. Eğer ligin ikinci yarısının başlangıcında böyle bir oyuncularla teknik adam arasında böyle bir sıkıntı ortaya çıkmışsa, takımın lider gibi görünen oyuncular arasında ve oyuncular teknik direktör desteği talep etmişlerse, buradaki benim anlayamadığım nokta Sayın Ali Koç'un bunu İsmail Kartal'a soruyor olması. İsmail Kartal'a ihtiyacın var mı diye sorarsan İsmail Kartal evet var der mi buna? Burada yönetimin yapması gereken, eğer böyle bir durum varsa, hoca bir yardıma desteğe ihtiyacım var, sana bunu öneriyoruz dersiniz. İsmail Hoca da bu öneri üzerine kabul etmiyorum der.
Peki o zaman buna sezon başında karar verilmez miydi? Yani yönetim de o zaman hocam biz böyle bir takım kuruyoruz. Senin teknik heyetine de katkı sağlayabilecek İsimleri kazandıralım. Sezon başında bunun adı konmaz mıydı?
Olmaz sezon başında. Çünkü sezon başında İsmail Hoca'ya güvenmişsiniz ve onun yönetimiyle gidiyorsunuz. Daha ne olacağını bilmeden bu böyle bir şey olmaz.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal kararı. Şampiyonluk parolasıyla başladığı sezonda bitime 3 hafta kala Galatasaray'ın 6 puan gerisinde bulunan Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal'ın akıbeti merak konusu. Son dönemde eleştiri oklarının hedefi haline gelen İsmail Kartal'ın Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Sabah gazetesinin haberine göre İsmail Kartal net olarak gelecek sezon Fenerbahçe'nin başında olmayacak. Deneyimli teknik adamın kredisini tükettiği ve Ali Koç'un devam ettiği senaryoda dahi yolların ayrılacağı vurgulandı. Yine haberde gerek Ali Koç gerek yeni bir başkanın seçilmesi halinde 2024-25 sezonunda yabancı teknik direktör tercih edileceği kaydedildi. Fenerbahçe'deki 3. dönemini yaşayan İsmail Kartal, bu sezon çıktığı toplam 55 maçta 41 galibiyet, 7 beraberlik ve 7 yenilgi alarak maç başına 2.36 puan ortalaması yakaladı. Fenerbahçe'ye Inter'den dünya yıldızı. Inter'in sezon başında bedelsiz olarak kadrosuna kattığı ve bir yıllık sözleşme imzaladığı Juan Cuadrado, İtalyan devinden ayrılıyor. Yaklaşık 2 hafta sonra 36 yaşına girecek olan Juan Cuadrado, Inter'den brüt 4 milyon euro maaş alıyor. Calciomercato'da yer alan habere göre deneyimli futbolcu yeni takımından da en az bu kadar maaş talep edecek. Emeklilik düşünmeyen Cuadrado'nun Meksika ve ABD'den gelen tekliflere karşın kariyerini Avrupa'da sürdürmek istediği aktarıldı. Öte yandan haberde Juan Cuadrado'nun bir sonraki adresi için Türkiye'nin de ihtimaller arasında olduğu belirtildi. Dzeko'nun Fenerbahçe'ye transferinde rol oynayan menajer Alessandro Lucci'nin Juan Cuadrado'yu da Süper Lig'e götürebileceği vurgulandı. 35 yaşındaki Kolombiyalı futbolcu bu sezon Aşil tendonundan geçirdiği sakatlık nedeniyle tam 31 maç kaçırdı ve ligde sadece 179 dakika süre alabildi. Michy Batshuayi için Leeds United iddiası. Performansıyla göz dolduran Michy Batshuayi'ye ada takımlarının ilgisi de devam ediyor. İngiliz basınına göre Batshuayi, Championship'te Premier Lig'e çıkma yarışı veren Leeds United ile sözlü anlaşmaya vardı.
Haber detayında Fenerbahçe'nin Michy Batshuayi'nin sözleşmesinde yer alan bir yıllık opsiyonu kullanmak istediği ancak Belçikalı'nın buna yanaşmadığı kaydedildi. Championship'te sezonu 90 puanla 3. sırada tamamlayan Leeds United, Premier Lig'e çıkmak için play-off'ta mücadele etmeye hak kazandı. İngiliz ekibi bu doğrultuda ligi 6. sırada tamamlayan Norwich City ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'nin bu sezon nöbetçi golcüsü olan Michy Batshuayi, ilk 11'de forma şansı bulmakta zorlanmasına rağmen takımın en golcü ikinci ismi olmayı başardı. Bu sezon toplamda 41 maçta forma giyen Belçikalı forvet, 15 kez de ilk 11'de şans buldu. Batshuayi buna karşılık bu sezon oynadığı maçlarda 23 kez ağları havalandırmayı bildi. 30 yaşındaki deneyimli isim, ligde sonradan oyuna girdiği 7 maçta 7 gol atmayı başardı. Süper Lig'de yalnızca 2 kez ilk 11'de sahaya çıkan Michy Batshuayi 11 gol attı. Dostlar, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. PSG'nin Real Madrid'e transfer olmaya hazırlanan Kylian Mbappe'ye veda tarihi belli oldu. Yeni sezonda Real Madrid forması giymesine kesin gözüyle bakılan Kylian Mbappe'nin PSG'ye veda günü netleşti. PSG'nin Şampiyonlar Ligi macerasının Dortmund karşısında son bulmasının ardından Fransız ekibi için bir numaralı gündem maddesi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Kylian Mbappe'nin kulüpten ne zaman ayrılacağı oldu. PSG forması giydiği dönemde kulüp tarihinin en golcü oyuncusu unvanını ele geçiren Mbappe, Dortmund maçı sonrasında turu geçmeyi hak ettiklerini söylemişti. PSG'de oynadığı 7 yılın ardından takımdan ayrılmaya hazırlanan Mbappe'nin Real Madrid ile anlaşmaya vardığı bilinirken, PSG'de Mbappe'nin ayrılık sürecine kendisini hazırladı. L'Equipe'te yer alan habere göre, PSG Başkanı Nasser Al-Khelaifi Şubat ayından bu yana Parc des Princes'te Toulouse ile oynanacak maç öncesinde Mbappe'ye vedaya hazırlanıyor. Manchester United, Atletico Madrid'in yıldızı Reinildo'yu Premier Lig tarihindeki ilk Mozambikli oyuncu yapmak için transfer teklifi yapmaya hazırlanıyor. İngiliz basınından The Sun, United'ın bu yaz yaklaşık 10 milyon dolar karşılığında Atletico'nun savunma oyuncusu Reinildo'yu transfer edeceğini öne sürdü. Kasım ayında diz sakatlığından dönüşünden bu yana Atletico için sadece 15 maça çıkan oyuncu da United için oynama konusunda oldukça istekli. Reinildo Old Trafford'a transfer olursa Premier Lig'de oynayan ilk Mozambikli oyuncu olacak. Bu arada haberde Aston Villa ve Juventus'un da savunma oyuncusunu takip ettiği belirtiliyor.